Beni çek o zaman.
Cinsi ne?
Bu senin değil, o senin.
Cinsi neydi?
Ay.
Putinin kendisi.
Bak Çınar götürüyor. Çınar ver.
Korkuyor galiba.
Vallahi bak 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 yüzüne.
Elis gelin sevin kızım gelin.
Bizimki mi?
Gel Elis.
Aşıları yapılmış mı?
Oo.
Bizimki de oraya gitti.
Aman ellemesin ellemesin.
Bütün aşıları yapın. Aile gelin kızım sevin. Aşı, aşıları var.
Bak yerdeki bütün parazitler bulaşır. Çok sakıncalı.
Hiçbir şey olmaz.
Aa. Aşıları yapılsın ondan sonra ellesin.
Var aşıları var.
Varsa tamam.
Bırak Elis'i sevsin biraz.
Git sev onları.
Aha. Kutunun içine girip saklandı bir tane.
Çınar elleme.
Elleme elleme.
Korkuyor.
Aha oturdu.
Ne diyor? Ben kendi kimi alacağım abla? Ben seveceğim. Bunu götürün kızlara da alacak. Çınar al onu Elis'lere götür.
Al bir tanesini Elis'lere getirelim. Al Çınar onu.
Ya Çınar direkt düz yapıp alsana. Yok.
Koysanız yere mama yerken video çekeyim onları.
Yemiyor ki.
Yok hayatta ben eve almam ki.
Abla böyle mi yapıyor? Gel.
Ne oldu? Nasıl almıyorlarmış?
Ayla. Elis. Gel buraya. Elis. Ayla gelin.
Gelin ha, Elis sevin köpeği.
Yok oraya alıştırmıyor. Şey, görüp falan oraya alışıyor ya.
Koy.
Şey gidiyor.
Koy yere.
Gel Elis. Elis şarkı söylüyor orada. Dur şuraya koyayım mı? Burada. Oynama artık.
Elis şımardı.